Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Geçen size kısa short, video, short videomuzda bahsetmiş olduğumuz İmiki S F bir saatimizin e, şu anda kutu içeriğini çekeceğiz. Daha sonra deneyimli kullanıcı deneyimini aktarıyor olacağım sizlere. Öncelikle ürünümüz Türkiye garantili bir ürün. Şöyle kutusunu açalım. Burada bir adet garanti belgesi kağıdı var. Bilginiz olsun. Biz ürünü Trendyol üzerinden Cepport firmasından te- tedarik ettik. Cepport firması biliyorsunuz Xiaomi'nin e, ithalatçılarından, distribütörlerinden. Şimdi kutuyu şu şekilde açıyoruz. Bir adet Türkiye genelinde kimsenin okumadığı kağıtlar vesaire. Şurada M iki markası çıkıyor. Burada gereksiz bir sünger. Bir kağıt daha. Aslında kutunun içeriği çok dolu değil. Burada şarj kablosu var sadece. Şarj kablosunu herhangi bir e, adaptörle saatinizi şarj etmek için girişini sağlayabilirsiniz. Benim kolumda siyah var. Eşim hediye olarak almıştı. Onu kullanıyorum. Şimdi ben de eşime hediye aldım. Gördüğünüz gibi saatimiz bu. Gümüş rengi. Mıknatıslı bir kordonu var. İçi turuncu, birinin dışı gri, birinin siyah olarak. Şurada bir ekran koruyucumuz var. Onu bir çıkartalım. Şurada açma yeri var. Bunu çıkarttıktan sonra Apple Watch'a benziyor. Andıran görüntüsü var. Ee, kordonları şu şekilde buradan çekerek değiştirebiliyorsunuz. Şurada yerleri var. Saatimizin açılışını yapalım. Çünkü daha önce aldığımızda şarjı var olarak gelmişti. Evet, bu şekilde açılıyor. Şuradan dilini seçelim. Türkçe. Ee, İmiki Life diye bir uygulaması var. Şu anda benim telefondan çekim yaptığımız için gösteremiyorum onu. Ya da direkt kare kodu okutarak İmiki Life uygulamasını indiriyorsunuz. Bluetooth'la telefonunuzu bağlayabiliyorsunuz. Detaylı kullanım videosunu önümüzdeki günlerde çekip paylaşacağım sizlere. İzlediğiniz için teşekkür ederim.